Herkese selamlar, ben Çınar. Bugün yeni Brawl Pass geldi. Ve ben bu Brawl Pass'i alacağım. Ama kutuları açtıktan sonra. Bir hesap değiştirip geleyim. İkinci hesapta bu. Bunu da açmıştım, ilerlemiştim de. Şimdi bunda önceki sezondaki karakteri almıştım. Öyle. Geç geç geç. Başka hesaba geçince açacağım. Tamam. Buna yeni girdik şimdi. Görevler güzel. Güzel. İyiydi işte. Çıkmaz. Çıkmaz. Bunları neden açıyorsam videoda zaten. Yanlışlıkla interneti kapatıyorum. Devam ettireyim. Devam ettiriyorum. Bu yeni hesap. Bir sürü hesabım var. 47 çıkmaz. Heh, tamam. Çok da almaya gerek yok. Bilerek almayacağım. Allah. Göstermedim. O zaman diğer hesaba geçeyim. O zaman hep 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 diyorum bunu. Hep diyorum. Diğer hesap böyle. Çok da iyi bir hesap değil. Çıkmaz. Ben niye açıyorum hala bilmiyorum. O zaman Brawl Stars'a ben 2020'de başladım. Ve sonbaharda başlamıştım herhalde. Yok, ilkbaharda başlamıştım. Yazda bu hesabı kaybetmiştim. Yani bu ilk hesabım. Ve buna çok şanssız diyoruz. Çünkü eskiden Nani, Griff ve Fang yoktu. Bunlar yeni yeni çıkmaya başladı. Ama yine oranı bayağı yüksek.
Neydi? Heh. Bakın oranı bayağı yüksek. Diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesabımız. Heh. Bu da geldi. Yok yok yok, çıkmaz. Çıkmaz. Almaya gerek yok. Diğer hesap. Diğer hesap diyeceğim artık. Artık 35 falan yazsın ya. Karakter çıksın. Tam gelirken videoyu durdur. Yok. Şu şeyi açtım işte. Diğer hesabımız. Diğer hesap biraz benim hesabım sayılmaz. Şu yüzden arkadaşımdan almıştım ama bayağı kostümleri var. Güzel. Ücretsiz kutu. Diğer hesap. Diğer hesabımız diyorum hep. Ya. Geçen şeyi almaya çalışacaktım da. 63. Hı. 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 <laughs> Şaka yapıyor Supercell benimle. Supercell benimle şaka yapıyor galiba. 63 altın çıktı, karakter çıktı. Ya. Artık gördünüz neyse. Supercell galiba benimle şaka yapıyor. Bunu iki hesabımda vardı. Bir Pro Çınar, bir de işte Çınar. İlk baştaki sonra no no. Ha, videoyu kapatmamışım. Diğer hesap. Diğer hesap. Bakalım bundan çıkacak mı? Çıkmaz. Bir kere verdi, bir daha vermez. Bu da benim hesabım değil. Arkadaşımın hesabı. Buna efsanevi çıkarsa çok iyi olur ya. Bir odanlara bakacağım. Odan, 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 odan. Bu gitsin. Tamam.
Ha. Patates kit. Bakalım. Çok az. Çok. Fazla fazla fazla. Ama aksesuar da çıkabilir. Çıkmadı ya. O zaman Brawl Pass'i almaya geçelim. Brawl Pass'i Çınar'da değil de, pardon, Pro Çınar'da değil de Çınar'da alacağım. Ve işte o büyük an. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın.
Ne bakıyorsun?
Tamam, o anı bir daha yaşatacağım size. Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Brawl Pass gelmedi. Geldi. Gelemedi. Geldi. İşte Brawl Pass. Birazcık kalsın böyle. Kalmış. O zaman köpek balığı Colt geldi. Köpek balığı. Köpek balığı Colt. Güzel. 100 elmas var <laughs> hala. İstesem Pro Çınar'da da alabiliyorum da. Yuh. Bunun yeni çıkmış. Bir de Colt'un kostümüne bakalım. Yanlışlıkla Nita'yı yedim. Böyle. Bir maç deneyelim. Tamam. Şunları açtım.